Evrim Akın ile Ev Gezmesi bu hafta Filiz Erkal'ın evine konuk oldu. Yıllar önce hayatını kaybeden şarkıcı İbrahim Erkal'ın eşi, "Bir yanımız her zaman eksik," dedi. 2017 yılında beyin kanaması sonucu hayatını kaybeden şarkıcı İbrahim Erkal'ın eşi Filiz Erkal bir süredir gözlerden uzak bir yaşam sürüyor. Eşinin vefatıyla büyük üzüntü yaşayan Filiz Erkal, zor zamanları ailesinin ve sevenlerinin desteğiyle geride bıraktı. Evliliğinden bahseden Filiz Erkal, "Ben 21 yaşında evlendim. İyi ki evlenmişim, çocuklarımla birlikte büyüdüm. İyi ki de İbrahim'le evlenmişim. Hiç o konuda beni üzmedi, kırmadı. Güzel bir eşti." Bu eşinin vefatıyla ilgili konuşurken duygusal anlar yaşayan Filiz Erkal, şarkıcının vefatının ardından yaşadıklarını anlattı. Eşi için salonda ayrı bir alan tasarlayan Erkal, "Bir yanımız hep eksik. İbrahim'i kaybettiğimizde kızım Elif Su 11 günlüktü. Tam 40'ı olduğu gün, 41. gününde vefat etti. 8 sene oldu zor, anca yaşayan bilir, bu acının tarifi anlatılmıyor zaten. Sevenlerinin dualarını çok alıyorum, hala böyle güzel anılması çok hoş. 5 yıldır Büyükçekmece tarafındayım, daha önce Maltepe'de yaşıyordum. Ailem burada yaşadığı için buraya taşındım diye konuştu. Konuyla ilgili Filiz Erkal, arayan da sağ olsun, aramayan da sağ olsun. Hiçbir zaman sitemim de olmadı. İbrahim'e vefasızlık yapılmış. Benimle herkesin çok bir şeyi yok, ben çok kimseyi tanımam. Beklerdim hani benim için olmasa da çocuklarım için isterdim. Birçok kişiden bekledim ama maalesef. İbrahim için anma gecesi yaptığımızda sanatçılara, yakın dostlarımıza ulaşamıyorum, dedi.